Doğal olarak konu Mersin olunca Mersin Büyükşehir Belediyesi de bu organizasyondan bağımsız kalamadı. Spor çok şey ifade ediyor. Mutlaka insan sağlığıyla alakalı çocuklarımızın, gençlerimizin kötü alışkanlıklardan e, uzak kalması açısından son derece önemli ama e, toplumsal birlikteliği de pekiştiriyor, zenginleştiriyor, tahkim ediyor diye düşünüyorum. Mersin e, farklı renklerden oluşan bir kent. Bu anlamda da spor, kültür, sanat bu tip etkinliklerin insanları bir araya getiren etkinlikler olduğunu unutmamak lazım. Spor seyircileri tribünlerde bir arada oturduğu zaman birbirinin kimliğini, etnik yapısını, inanç grubunu ya da siyasal görüşünü sorgulamaz. Hedefleri destekledikleri takımdır. Onları bir kenara bırakırlar. Bu da farklı bir üstünlük sağlıyor spora, kültüre, sanata. Anlayış olarak da kentinizin belediye başkanı olarak bunu önemsediğimi bilmenizi istiyorum. Sadece sporda değil, birçok alanda Mersin önde olsun, Mersin'de insanlar bir araya gelsin, organizasyonlar olsun ve Mersin'in e, tanıtımına, Mersin'in mutluluğuna, Mersin huzuruna ve Mersin ekonomisine katkı sunalım. Bunu arzu ediyoruz. Belediye olarak da şu anda konuştuğumuz organizasyon gibi birçok ciddi organizasyonda, gerçekten sonuç alıcı organizasyonlarda belediye olarak her zaman katkı sunmuşuzdur. Katkı sunmaya da hazırızdır. Mersin bu tip organizasyonlara son derece uygun bir kent. Bir kere lokasyon olarak uygun, coğrafya olarak, iklim olarak son derece uygun ve e, lokasyon bize ulaşımı da hele hele şimdi Çukurova Havaalanı'nın açılmasından sonra e, kolaylaştıran bir unsur. Son derece doğa güzellikleri olan, tarihi güzellikleri olan, e, enerjisi yüksek bir kent. Ekonomisi iyi bir kent. E, Mersin üreten bir kent, her sektörün olduğu bir kent, kazanan bir kent, vergi ödeyen bir kent. Bu da e, Mersin'i farklı bir kategoriye alıyor. Neden çok daha fazla organizasyon olmasın? Spor organizasyonları, kültür ya da sanat organizasyonları ya da kongre turizmi, buna dönük çalışmalar daha fazla neden olmasın? Bu birçok e, yararı, e, faydayı beraberinde kente getireceğim, getireceğinden hiçbir katkı, e, şüphemiz yok.
Tam da bu noktada biz e, bunları düşünerek kulübümüze destek olma kararı aldık bu organizasyonlar için. Biliyorsunuz Mersin Büyükşehir Belediyesi ismini taşıyan bir spor kulübü var. M S K. Şu anda birinci Lig Basketbol Ligi'nde e, e, dörtlü final oynuyor. Yine e, hemen hemen kesinleşti gibi. Umut ediyorum e, sonradan açıldı takım ama e, şampiyonluğa gidebiliriz gibi görünüyor. Biz de elimizden gelen desteği yapacağız. Kadın e, basketbolda Ç B K gibi müstesna bir kulüp var. İddialı bir kulüp var. Mersin ismini duyuruyor, Mersin'e tanıtım sağlıyor, Mersin'e sinerjisine sinerji katıyor. Neden bir de erkek basketbol takımı olmasın? Şu anda yegane takımımız M S K. Herkesin tabii ki M S K'yı desteklemesini arzu ederiz. E, hepimizin kulübü e, Mersin ismini taşıyor. E, yararlı da işler yapıldı. Beş yıl önce kulüp yeni kurulan bir kulüptü. Ama e, düzeni, intizamı, yönetim şekli, kadroları gerçekten modern, seküler, e, mantıklı e, toplumlara yarışan, yaraşan, Mersin'e yaraşan bir e, kulüp hüviyetinde. Güzel de seyirci topluyor. Bizim için önemli bu. E, basketbol diğer e, bazı branşlara göre bu anlamda bir adım, hatta birkaç adım daha ön, önde. E, seyirci kitlesine baktığınız zaman kadın yoğunluğu, çocuk yoğunluğu, aile yoğunluğunu görebiliyorsunuz. Maçlara gittiğim zaman bu da beni mutlu ediyor. İnsanlar hafta sonlarında çocuklarıyla gelsinler, aileleriyle gelsinler. E, bu sahneleri görmek önemli. Basketbol sporunu da e, Mersin'de e, geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu açıdan da önemsiyorum. E, seyirci kalitesi açısından. Tekrar e, herkese teşekkür ediyoruz. Emeğe geçenlere e, teşekkür ediyoruz. Mersin olarak ev sahipliği yapacağız. E, mutlaka misafirperverliğimizden kimsenin endişesi olmasın. E, Mersin e, güzel bir kenttir. Aynı zamanda insanı da güzeldir. Buranın e, kültürü budur, misafirperverdir. Kulüplerimiz gelecek, yerli, yabancı seyirciler gelecek. Umut ediyorum organizasyonun yapıldığı hafta sonu e, Mersin e, enerjisini yükseltecek güzel bir e, hafta sonu geçireceğiz. Maçları beraberce izleyeceğiz.
Mücadelede e, tabii ki iyi olan kazanacak. Mücadeleye girecek takımlara da şimdiden başarılar diliyoruz ama e, gönlümüz tabii ki e, burada Mersin'imizde, Mersin'imizin takımında olacak.
Avrupa'nın en prestijli, hatta dünyanın en prestijli organizasyonlarından birisi Mersin ilimizde yapılacak. Bu üç dört gün boyunca ki on iki on dört Nisan iki bin yirmi dört tarihleri arasında önümüzdeki hafta başlayacak. Güzel Türkiye'mizin Akdeniz'de yıldız her geçen gün pay-, parlayan güzel ilimiz Mersin'de yapılıyor olması ilimizin tanıtımı açısından da ziyadesiyle elbette ki önemli. Dolayısıyla biz, e, birçok boyutuyla bu organizasyona ev sahipliği yapmaktan memnuniyet, e, mutluluk duyuyoruz. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız kendisi de burada. E, gene bu süreçle ilgili, çünkü bu, e, işin bir ağırlama yükü de var. E, destekleri oldu. Teşekkür ederim. Yenişehir Belediye Başkanlığımız, Başkanımız ekibi gene aynı şekilde, e, başından beri olduğu gibi bu süreçte de katkıları oldu.
Now, the Mersin Club is, um, for us as FIBA Europe, very, very young team, very young club, but already with some remarkable successes. It's not the first time they participate in the final stage of the competition.
Mersin tabii ki Mersin'in takımı Ç B K çok genç bir takım ama buna rağmen çok çok başarılı bir takım ve şimdi de Final Four'da mücadele edecekler.
But for me personally, if I may put a, uh, some personal note, it's, uh, very interesting and very important to hear the number of young players here in Mersin who do practice the sport of basketball.
Ee, daha önceki konuşmalarda edindiğim bilgilere göre şahsi fikrim bu altyapıdaki gençlerin sayısının, özellikle basketbolda oynayan kişi sayısının çok olması beni çok etkiledi.
Because for us as FIBA Europe, to organize the top competitions, it is, of course, uh, we want to award the best team, but if you see it broader, the hundreds and thousands of young kids, for them, these are the role models. And they will see, and they will see where they can potentially reach it, where they can bring it.
Tabii, evet, sorry.
Of course, not all of them will play and will maybe professional basketball player, but I think they all will remain for the rest of their life a basketball people.
Tabii ki en iyi, en önemli şey tabii ki en başarılı takıma biz ödül vermek isteriz ama burada yüzlerce, binlerce young, genç e, e, çocuktan bahsediyoruz. İşte bu basketbolcular onlara rol model, iyi bir örnek olacaklar. Belki bunların hepsi profesyonel bir sporcu olamayacak ama hayatları boyunca sporla uğraşacaklar, basketbolla uğraşacaklar ve bu çok önemli.
So I would conclude, we are all looking forward being here, hosting here the top teams from actually three countries, but we also hope that it will be a basketball festival In the arena and maybe even outside of the arena, that people, families, and especially young kids will enjoy and see the event, uh, the top uh, European and, and not only European players. And also I would like to add that we will have here a lot of activities around that. We will have an award ceremony in the, in the opera on Saturday. So as I said, Mersin will be a midpoint of uh, women's basketball for a few days.
En iyi takımlar, üç ülkeden en iyi dört takım burada olacak. Bunu biliyoruz ama e, basketbol festivali olarak yaşanmasını istiyoruz. Çocuklar, kadınlar, aileler hep birlikte gelip izlesinler istiyoruz. Ödül töreni biliyorsunuz Opera, Devlet Opera ve e, Sanat Balesi'nde yapılacak ve biz herkese bir arada görmekten mutluluk duyacağız.
Bugün mutluyuz. Gerçekten de e, kentimiz için özel bir gün. E, özel bir, çok büyük bir organizasyonu kentimize getirdik ki bu herhalde Mersin'de Akdeniz oyunlarından sonra e, kentimize yapılmış olan e, en büyük organizasyonlardan biri olmuş olacak. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz sporu çok seven iki yönetici. Evet, dolayısıyla o e, parçalar birleşince bir başarı çıkıyor ortaya ve tesis altyapısının ne kadar kıymetli olduğunu görüyoruz.